Sizlerden dedi, hepinizden, toplamınızdan daha fazla borsa binası gezdim gördüm dedi. Şimdi bu bir, bir zihniyeti gösteriyor. Bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi de elini kaldırdı. Ben de dedi çok dedi hastane gördüm yaşım icabı ama dedi bu ameliyat yapabileceğim anlamına gelmez dedi. Ee, işverenler mimardan korkarlar maliyetleri yükseltecek diye. Fakat hiçbir e, işveren bir otel projesinde diyelim iyi planlanmış bir otelde garsonlar daha az yürürler. Servis daha kolaylaşır. Ya bir hastanede hemşireler yirmi kilometre yürüyeceğine günde on kilometre yürürler. Bunların hepsinin bir katma değeri vardır.
Borsa binasının yapımında yaşananlara zaman zaman rastlansa da diğer yanda iyi bir mimar işveren ilişkisinden çıkan iyi işleri de hatırlamak gerek. İzmir Konak Meydanı'nın mimarı Ersen Gürsel'le eski İzmir Belediye Başkanı Ahmet Priştina arasındaki ilişki gibi.
Çalışma süresince hiçbir şekilde desteğini proje grubundan esirgemedi. Çoğu şeyleri onunla paylaştık. Zaman zaman sabahleyin ilk uçakla gelmemi ister ve e, Rıhtım'da herhangi bir kahvede buluşur, e, düşüncelerini aktarır. Eğer bir yurt dışı seyahatine gitmişse orada gördüklerinin resimlerini bana verirdi. Bu yarım saatlik bir yürüyüş alan içinde olurdu. Belediye meclisine iki kez bu proje girdi. Ve bu projelerde Ahmet Priştine daima benim yanımda oldu. Ee, ve e, kritik bazı yerlerde kamuoyuyla bu projenin gelişimi açısından, sürekli açısından bilgileri o verdi.
Mimar-işveren ilişkisinin bir diğer örneği ise Han Tümertekin'le Selman ve Suha Bilal kardeşler arasında olanı. Bu birliktelik mimarlık ödülüne kadar gidiyor. Mimar Han Tümertekin'in tasarladığı Ayvacık'taki Sayfiye Evi iki bin dört Ağa Han Mimarlık Ödülünü alıyor.
Bu ev köyde bir ev, Ege kıyısında, Asos yakınlarında. İşveren ise çok seyahat eden, evinde çok az vakit geçiren, hele hele söz konusu evde sadece yılda belli sayıda hafta sonunu geçirecek olan biri. Tasarıma başlanırken hiç böyle sayfalar dolusu raporlar, saatler süren görüşmeler yapılmadı. Ben dedi durmak istiyorum o evde. Kitap okumak istiyorum, manzaraya bakarken müzik dinlemek istiyorum. üç dört cümle. Mümkün olduğu kadar boş bir prizma yaratmak. Dikkatini dağıtmayacak. Manzaraya bakan cephesi tümüyle cam. Ee, Az kullanılacağı, daha doğrusu aralıklarla kullanılacağı için çok az bakım gerektiren bir bina. Evin içini tümüyle boşaltmak, sadece evi manzarayla doldurmak istediğimizden örneğin bir toplantıda merdivenini bile evin dışında çözmeyi önerdik. Bu öneriye anında olumlu cevap verdi. Ah dedi, çok iyi fikir. Dedim ki ama yağışlı bir kış hafta sonunda da uykunuz gelmiş, alt katta gevşemişken yatak odasına çıkmak için dışarı çıkmanız gerekecek. Dedi ki tamam, çok iyi fikir, buna hazırım. Şehirdeki evimin salonundan yatak odasına gitmekten farklı bir şey olmalı bu zaten dedi. Köye niye gidiyorum ki ben? O bir dakika omuzuma bir şey alır ve üst kata öyle çıkarım.
Mimarın bir yapıdaki olumlu katkısı hem toplum ve çevre için, hem işveren için ve hem de işi yapan mimar için böylesi keyifli öykülere dönüşebiliyor. Ağa Han Mimarlık Ödülü'ne Türkiye'den layık görülen sadece Han Tümertekin değil, bir diğer ödüllü mimarımızın, aynı zamanda bilge mimar olarak da anılan Turgut Cansever'in işverenleriyle ilişkisi, dostlukla işi profesyonel bir şekilde harmanlıyor. Cansever'i kızı mimar Emine Cansever Öğün anlatıyor.
Turgut Bey'in az sayıda işi var. Eğer mesela tarih kurumundan bahsedersek çok uzun bir yolculuk bin dokuz yüz ellilerde başlıyor ve ilk eskizleri hazırlıyor. elli sekiz elli dokuzda da tekrar uygulama projelerine başlıyorlar. Ulu İdemir eski bir aile dostu, kurum müdürü ve çok büyük bir içtenlikle, karşılıklı diyalogla yürütüyorlar. E, tabii bir profesyonel disiplini var Ulu Bey'in, müdahaleci değil. Yani mobilya tasarımları bir bölü birlere kadar yapılmış bir binadır. seksenden sonra askeri idare altında mobilyacılar çoğu değişti. Çok az parça içeride mevcut. Türkiye'de o düzeyde geliştirilmiş az bina var diye biliyorum. Mobilyasına kadar bütün raflar, kütüphane, işte konferans salonu vesairesi.
İnsanlık var oldukça binalar yapılacak. Biz binalara girip çıkmaya devam edeceğiz. Okullarda, ofislerde, evlerde yaşam sürecek. İşverenin iradesi ve vizyonuyla mimarın sanatı ve bilgisi bütünleştiğinde bu birliktelikten iyi ve nitelikli yapılar da çıkmaya devam edecek.